Yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün günlerden pazar günü. Şöyle sessiz bir gün. İş yerindeyim. Hazır böyle. Arabayı biraz pasta cila yapayım falan dedim işte. Hani böyle bir cila falan üzerinden bir pasta geçeyim, cila geçeyim falan dedim işte. Öyle bir aktivite yaparız bugün. Arkadaşlar araçta air süspansiyonu ben söktüm. Sökmemin nedenini de açıklayacağım şimdi. Araçta şu an air süspansiyon yok. Bu şekil 2,5 bakla falan kesik, yani 2, 2,5 bakla kesik, yani 6,5 mu 7 bakla mı ne var önde, basıklı bu şekil. Arkadan zaten bakla falan kesmedim ben. Arkası 9 bakla oluyor zaten. Arkalar 9 bakla. Arabanın hatta önü biraz şey gibi duruyor. Milimden eğer fark ettiyseniz böyle sanki biraz hafif burnu aşağıda, göt tarafı hafif arkada. Arkadan bakla falan kesme ihtiyacı duymadım, böyle dursun dedim. Arkası zaten orijinali. Arkalar 9, önler 10 bakla olur arkadaşlar. Bilmeyenler için söylüyorum. Önden kestim, sadece arkadan kesmedim. Böyle de gayet güzel duruyor. Air süspansiyonu söktüm arkadaşlar. Hem bunun bilgisini de vereyim. Sökmemin nedenini de açıklayacağım hem şimdi. Neden söktüm mesela? Şimdi arkadaşlar takip edenler bilir zaten. Bir önceki araçlarımda da hep air süspansiyon kullandım. Kartal olsun, bir önceki Doğan olsun falan. Açıkça hevesini aldım, zevkini aldım. Ha tabii air süspansiyonu söktüm diye satacak değilim. Böyle ikinci el olarak böyle elimden tamamen çıkaracak değilim. Sadece söktüm, kenarda duracak. Nedeni de hani biraz konfor istedim. Şimdi bilirsiniz air süspansiyon olan araçlarda böyle tümseklerden geçerken, böyle kasisli yollardan geçerken, böyle bozuk yollarda geçerken takır tukur takır tukur hissettiriyor yani size. Araç yaylanmıyor mesela. Bütün darbeyi şeylere veriyor, direkt kasaya verdiği için haliyle hissedebiliyorsunuz. Amortisörlere verilmiyor. Ben de dedim ki biraz air süspansiyonu sökeyim dedim. Zaten komple tesisatından, kablo tesisatı olsun, hortum tesisatı olsun komple sökmedim zaten. Onu belirteyim. Komple böyle araçtan çıkarmadım. Sadece körükleri çıkardım. İki ön körüğü çıkardım, iki arka körüğü çıkardım. Orijinal arka amortisörlerini geri taktım. 9 baklayı geri taktım. Öne de kestiğim 2,5 baklaya olan amortisörü, orijinal amortisörü, get lastiklerini, elozan yaylarını, takozunu falan her şeyini güzelce oturttum yani. Bu şekilde şu an aracımızda air süspansiyon yok. Biraz dedim ki konfor alayım dedim. Biraz böyle araç yaylansın, süspansiyon görevini görsün. Biraz böyle takılayım dedim. Ha tabii zaten montajını bildiğimiz için, sök takı her şeyi bildiğimiz için haliyle işçiliği bana ait olduğu için canım ne zaman isterse öyle takarım yani. Düşünsenize bir de diyelim ki montaj işinden anlamasam, hani bilmeyen arkadaşlarımız da vardır illaki. Direkt diyelim air süspansiyonu gider Satış yerleri olur, böyle montaj yapan yerler olur. Gider oraya taktırır. İşçilik verir 7-8 bin lira veya 10 bin lira. 10 bin lira işçilik verir, abi takar mısın der. 10 bin lira takacak. Bu adam eğri sökeceği zaman gider tekrar eğirciye götürecek. Söktürme parası 4-5 bin lira da öyle verecektir belki misal. Sonra tekrar taktırır. Yani böyle bir işçilik parası verilecek yani kısaca. Ha, işten anlayanlar için işçilik parası alınmıyor, işi olmuyor. Herkes kendine şey yapıyor. O yüzden ben anladığım için canım ne zaman isterse geri takarım. Ne zaman isterse geri sökerim. Ondan yana sıkıntım yok benim tabii. Dediğim gibi araçta şey yok. Aracın zaten bilenleriniz bilir zaten boya durumu. Şu kaputu gördüğünüz gibi vernik yanması olmuş iyice. Verniği komple sökülmüş. Aracı aldım da zaten bu şekilde. Bile bile aldım, göre göre aldım tabii ki. Ona göre de uygun, bayağı bir uyguna düşürdüm arabayı. O yüzden aldım. Bir ön kaputumuzda vernik yanığı var. Böyle sağ çamurluk, sağ ön kapı, sağ arka çamurlukta bir yerde yok. Bir çamurluk ağızlarımız değişecek zaten şuradan. Bir de aldığımda şurada bir sürtme vardı. Şurada zaten yavaştan vernik atmaları başlamış kaputta gördüğünüz gibi. Şurada, orada. Şöyle sol ön kapıda biraz vernik gitmeleri olmuş. Sol ön çamurluk. Bir de tavanlarda başlamış tabii şurada gördüğünüz gibi. Şu bakın nasıl sökülüyor arkadaşlar. Yavaş yavaş verniklerimiz çıkıyor. Aslında arkadaşlar şimdi araca normalde ya şöyle temizlik, komple temizlik boyası olsa şahane olur. Çok da güzel olur yani dıştan bir kaporta işi zaten fazla yok aracımda. Böyle aracımda zaten altında çürük çarık, sağında solunda çürük çarık öyle ahım şahım yok. Eğer Tofaş'ta olan kronik paslanmalar, onlar Allah'ın emri zaten. Normal bir çürük olarak aracımızda çürük yok, kaporta işi yok yani. Bir aslında dışarıda temizlik boyası güzel olsa, temizlik boyası yapılsa gayet de daha tatlı durur ve daha canlı durur, rengi daha güzel olur. Ha, tabii ben de şimdi zaten temizlik boyası komple dışarıdan bir boya 35-40-45 milyarı buluyor yani, belki 50 bin lirayı bile buluyor. O yüzden şu anda o kadar da düşünmediğim için şu an komple boya ben de ne yapıyorum? Böyle cilayla, pastayla, aralıklarla böyle cila pasta ataraktan böyle biraz hafif parlamasını sağlıyorum böyle. Biraz rengi ufaktan canlılık versin diye. Ondan dolayı arkadaşlar zaten aracımızın içi şöyle gördüğünüz gibi şöyle ambalaj yapmıştık koltuklara. Şu şekil. Arka koltuklarımız ambalajda. Şöyle kapılarımız, temizlik bezlerimizi düzenledik. Güzelce ambalajımızı yaptık böyle kolçaklarına kadar.
Durum bu arkadaşlar, yani şu an dediğim gibi iş yerindeyim böyle. Güzel bir gün, pazar günü. Aracımı yıkarım falan işte, biraz uğraşırım. Pastacıyla yaparım hafiften. Biraz zaman geçiririm aracımla, sağını solunu falan temizlerim. Pişt. Gel oğlum gel. Gel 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 gel. Gel bir de benim gel. O işine bakıyor. Ne kadar da tatlı ya, işine bakıyor. Pişt. Lan ne yapıyorsun lan sen burada? Sen beni mi izliyorsun? Sen beni mi izliyorsun kardeşim? Hı? Ne kadar sevimli. İnsanlardan akıllı, insanlardan daha sevimli vallahi. Pişt. Ne yapıyorsun ne sen böyle? Arkadaşlar bugünkü videomuzda böyle olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.